Kuzey Kore lideri Kim Jong-un on bir Nisan'dan beri ortalarda gözükmüyor. Hal böyle olunca pek çok basın yayın organı, hatta uluslararası kamuoyu onun öldüğünden bahsetmeye başladı. Kim Jong-un öldü mü bilinmez ama eğer Kim Jong-un ölürse Kuzey Kore'de neler değişecek? Onun arkasından Kuzey Kore'de neler olacak? Kuzey Kore'de de konuşulan bir konu var. O da şu ki Kim Jong-un arkasında bir varis bırakmadı. Aslında Kim Jong-un'un kaç tane çocuğu olduğuna dair farklı rivayetler var. Kimisi üç çocuğu olduğundan ancak çocuklarını ortaya çıkarmadığından bahsediyor. Kimi ise erkek kız çocuklarının olduğundan ama erkek çocuğunun olmadığından bahsediyor. Ya hatta bazıları Kim Jong-un'un bir tane kız çocuğu olduğunu söylüyor. Çocuklarını sır gibi saklayan Kim Jong-un'un arkasında bir varis bırakıp bırakmadığı her ne kadar şaibeli olsa da pek çok kişi onun bir erkek çocuğu olmadığından ve ileri, arkasında bir varis bırakmadığından bahsediyor. Bununla beraber Kim Jong-un kendisine muhalefet edebilecek olan ya da yetenekli olan devlet adamlarını bir şekilde tasfiye ettiği söyleniyor. Öldüğü takdirde yerine geçebilecek olan amcasını öldürttü. Üvey abisi Malezya'da kimyasal bir saldırı sonucu öldürüldü. Peki geriye kim kalıyor çocukları da olmayınca? Kim Jong-un'un kız kardeşi Kim Yo-jong. Olası bir ölüm senaryosunda onun yerine kız kardeşinin geçeceği iddialar arasında. Ancak Kim Jong-un'un kız kardeşi henüz tahta geçmek için, daha doğrusu ülkeyi yönetmek için hazır olmadığı söyleniyor. O halde bir başka senaryo ülkeyi bir süre askeri bir rejimin yöneteceği, Kim Jong-un'un kız kardeşi Kim Yo-jong hazır olduğunda ülkenin yönetimini ele alacağı yönünde. Ancak bir başka iddia daha var. Kim Jong-un öldüğünde ve yerine eğer herhangi bir varis geçmezse Kuzey Kore halkının isyan edeceğinden korkuluyor. Çünkü Kuzey Kore halkı uzun yıllardan beri çok büyük bir baskı altında yönetiliyor. Ülkenin başkentinde zengin insanlar refah içinde yaşarken ülkenin üçte birinin açlık sınırının altında olduğu söyleniyor. Bununla beraber devletin saç kesimi modellerinden internette girilen sitelere kadar karışması insanları son derece bunaltmış durumda. İşte bu nedenlerle Kuzey Kore halkının bir otorite boşluğunda isyan edeceğinden ve bir iç savaş çıkacağı da senaryolar dahilinde. Kim Jong-un ölürse ve bir otorite boşluğu ortaya çıkarsa Kuzey Kore için bu çok büyük bir tehdide neden olabilir. Çünkü çevre ülkelerden kendisine bir saldırı düzenlenebilir. Bir otorite boşluğunda halktan bir karşı tepki gelmedi, gelmese bile, bir iç savaş ya da bir başkaldırı olmasa bile pek çok insan şu an Kim Jong-un'la aynı fikri taşımayan pek çok devlet liderinin ülkenin yönetiminden memnun olmadıklarını söylüyor.
Bir otorite boşluğu ya da onun ölümünden sonra bu devlet adamlarının iktidara gelmek için birbiriyle yarışacağı da rivayetler arasında. Kim Jong-un gerçekten söylenildiği gibi arkasında bırakacağı bir varisi yoksa öldüğü takdirde hanedanları büyük bir tehlikenin altına girecek. Her ne kadar ülkede muhalefet gelişmemişse de muhalefet, muhalefetin varoluşuna izin verilmemiş olsa bile farklı düşünen ve farklı yaşamak isteyen bir kesim var. Bu kesimin şu an devlet yönetimi içinde ve elitlerin arasında da olduğu söyleniyor. Kim Jong-un ölürse bu farklı düşünen kesim muhtemelen bir isyan başlatacak. Uzmanların bazı iddialarına göre ise Kim Jong-un'un kız kardeşi iktidara gelse, yani tahtın, bizim tabirimizle tahtın başına geçse bile o bir paravan olacak. Sadece görünürde bir hükümdar olacak. Ülke arkada askeri bir yönetim tarafından idare edilecek. Peki Kim Jong-un gerçekten ölmüş olabilir mi? Geçtiğimiz aylarda ve yıllarda da Kim Jong-un zaman zaman bu şekilde ortadan kaybolup öldüğüne dair haberler çıkmasına neden olmuştu. Ama daha sonra bir şekilde medyanın karşısına çıktı. on bir Nisan'dan beri ortada olmayan lider bu sabah saatlerinde bir inşaat şantiyesinde görüntülendi. Ancak görüntüler resmi olarak tanımlanmadı. Hatta haberler öyle ayyuka çıktı ki A B D Başkanı Donald Trump bile konuyla ilgili bir açıklama yapma gereği duydu ve Kim Jong-un'la telefonda görüştüğünü ama kendisinin sağlık durumu hakkında bilgi veremeyeceğini söyledi. Kim Jong-un iki bin on iki tarihinden beri Kuzey Kore tahtında oturuyor. Aslına bakarsanız taht sırası Kim Jong-un'da değildi. Taht sır-, tahta geçme sırası babasının başka bir kadından olan oğlu, oğlu olan abisindeydi. Ancak abisinin sahte pasaportla Disneyland'a gitmeye çalıştığı öğrenilince babasının gözünden düştü. Kim Jong-un tahta çıktığında abisi Malezya'da öldü ya da öldürüldü. Kim Jong-un iktidara geldiği günden beri sürekli dünyayı tehdit eden saldırgan tavırlarıyla biliniyor. Bunların yanı sıra hakkında çok fazla haber ve çok fazla söylence var. Kendisinin herhangi bir çocukluk fotoğrafının olmadığı, çocukluğunun nerede geçtiği ve hangi okullarda okuduğu son derece şaibeli konular. Aslında hakkında ölüm iddialarının çıkması da kalbinde bir rahatsızlık olduğu iddiası, hipertansiyonunun bulunması ve gün geçtikçe çok fazla kilo almış olması. İktidara geldiği günden bu yana çok fazla kilo aldığı söyleniyor. Bu rahatsızlıklarından dolayı bir kalp hastalığı geçirdiği ve bu ameliyat sırasında da öldüğü iddia ediliyor. Kim Jong-un iktidara geldiği günden bu yana tam tamına otuz kilo almış.
Ancak tabii ki de bunlar onun öldüğünü gösteren işaretler değil. Kimi Kuzey Koreliler Kim Jong-un'un Tanrı tarafından görevlendirildiğini düşünüyor. Hatta onun tuvalete gitme ihtiyacı duymayan insanüstü bir varlık olduğunu inanıyorlar. Tabii bu Kuzey Korelilerin bir kısmı için geçerli. Diğer kısmının yönetimden çok da memnun olduklarını söyleyemiyoruz. Kim Jong-un'un ülkesinde kullandığı birbirinden farklı sıfatlar var. Aslında bu verilen sıfatlara baktığınızda kendisinin de Tanrı tarafından görevlendirilmiş olabileceğini düşündüğünü zannediyoruz. Kim Jong-un'un ülkesinde kullandığı sıfatlar şöyle. Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ana lideri, partinin lideri, yeni başlangıç, mükemmel yoldaş, Kuzey Kore Mareşali. Bunlar Kim Jong-un'un kullandığı bazı sıfatlar. Kim Jong-un saldırgan tavırları nedeniyle sürekli olarak eleştirilen bir lider. Ayrıca ülkesini bir diktatörlükle yönetin, yönetmesi de insanların onu eleştirmesine neden olan bazı özellikler. Ama kendi halkı da aslında onu bazı konularda eleştiriyor. Bunun, bunun nedeni kendi halk çok büyük bir sefalet içinde, halkın bir bölümü çok büyük bir sefalet içindeyken kendisinin çok lüks harcamalar yapması. Bunlardan bir tanesi ithal alkol. Kim Jong-un yerli içkiler tüketmeyi sevmemesi nedeniyle sürekli dışarıdan alkol ithal ettiği söyleniyor. Hatta bunlara ayda otuz milyon avro ödediği söylentiler arasında. Kim Jong-un yemek içme düzenine de çok dikkat ediyor. Hatta kendisi sürekli olarak dışarıdan bir takım yiyecek içecek maddeleri temin ediyor. Özellikle İran'dan havyar, Danimarka'dan kaliteli domuz eti. Ve takdir edersiniz ki bunlara milyarlarca dolar harcıyor. Ayrıca Kim Jong-un'un paha biçilemez bir D V D koleksiyonu olduğu söyleniyor. Kendisinin de babası gibi yabancı yani batı filmlerine büyük bir merakı olduğu ortada. Aynı zamanda Kim Jong-un eşi için de çok pahalı hediyeler al, çok pahalı hediyeler alıyor. Kim Jong-un eğer ölmediyse önümüzdeki günlerde saldırgan tavırları ve bu lüks harcamaları nedeniyle çok daha fazla eleştirileceğe benziyor. Ancak öldüyse biraz önce videonun başında söylediğimiz senaryolardan bir tanesinin gerçekleşme ihtimali çok olası. Kuzey Kore'de eğer liderleri ölse bile bu uzun yıllardır süregelen diktatörlük rejimini devam ettirmek isteyen bir insan grubu olacak ve buna karşı gelen bir insan grubu da olacaktır. Neler olacağını önümüzdeki günler belirleyecek. Şimdilik bizden bu kadar. Farklı videolarımızda görüşmek dileğiyle.